Karamel, sen yine mi doğum yaptın? Karamel bugün sabah doğum yapmış. Şöyle yavruları da aynı püsküle benziyor. Göründüğü gibi. Onlara ben kümese yer yaptım. Hmm, bakın şöyle. Burası da e, eski kümesimiz. Tavukların kümesi. E, şurası Karamel'in kumu. Şu Karamel'in yemeği, suyu. Çünkü akşam Karamel burada kalacak. Kedileri de zaten şu kutuda getirdik. Ee, işte şöyle Karamel. Yerim seni. Şöyle yerler var. Gözlerine saman batmasın diye bu dantelli perdeyi serdim altına, kesik küçük bir perde. Ee, sabah Karameli, yani Karamel girip çıksın diye e, kapıyı şey e, ırık bırakacağız birazcık. Sonra akşamları da kapatacağız. Değil mi Karamel? Çık bakayım eline. İki tane kurnamış bu arada. Aynı püsküle benziyorlar. Çık Karamel ayaklarını ya. Çok tatlılar. İsim düşünüyorum. Şöyle. Ben de çıkayım. Babam telefon istiyor. O yüzden kapatmak zorundayım. Herhalde birini arayacak.